Arkadaşlar Şok Market'teyim. Bu bahçe ürünlerini size göstermek istedim ama en çok dikkatimi çeken şu bitki etiketi oldu. on dört doksan. Şöyle göstereyim. Bize çok lazım, özellikle bu leş kaktüsü olanlar için. Ben bir tane alacağım. Hakikaten çok güzelmiş. Üstüne böyle çıkmaz kalemle, hani C D kalemiyle çok güzel yazılabiliyor. Hortum aparatları. Şu suluğun fiyatını göremedim ama bitki fena değil. Fiyatlar burada arkadaşlar. Şu set otuz lira. Tırmık seti. Şöyle üç parça. Fiyatı otuz lira. Ee, ahşap saplı ürünler yirmi dokuz doksan. Şöyle. yirmi dokuz doksan. Güzelmiş. Bizim için bu önemli. Bir de şu e, bitki destek kafesi yirmi dokuz doksan. Bakın şöyle. Çok da güzelmiş bu hoyalar için. doksan. Budama testeresi elli dokuz doksan. Şöyle bir alet. Bahçe sulama şu fıskiye otuz dokuz doksan. Spiral hortum diyor ama göremedim. Fiyatını söyleyeyim, yüz lira. Sulama hortum başlığı elli lira arkadaşlar. Şu. Şöyle elli lira. Şöyle ışık zincirleri gelmiş. yetmiş dokuz doksan. Bakın. Pilli. Başka neler var? Kürekler var. Aslında çok güzelmiş bu. Ne kadardır ki? Hortum ucuzdur. Şöyle hortum aparatı, fide dikme aparatı, bağlama, fidan bağlama teli şu sanırım arkadaşlar. Şöyle. Bakın bayağı çok. on dokuz doksan. Burada paspas. Çelik keser. Ahşap saplı otuz dört doksan. Burun çiçek sulama. Aa, evet on dört doksanmış arkadaşlar bu. Aslında güzel. Fena değil. Şuradan suyu dolduruyorsun. Ya bunu alayım bari. Bir tane kalmıyor. İki tane mi? Moru var. Bu fena değil. Küçük şey için, pencere için. Şunu alayım. Şunun rengi güzel. Bir etiket, bir o. Başka neler var inceliyorum. Saksı bakmaya geldim. Aslında da hiç saksı kalmamış arkadaşlar. Şöyle aparatlar var. O küreğin fiyatını bulamadım ama. Mutlaka fide dikme aparatı ne ola ki?
Şöyle. Aa, şu şu arkadaşlar. Hmm, bakın şöyle. Ne kadardı? dokuz doksan. Bu. Bunlar. Her şey var. Bir sürü şey var. Ama benim için şu an şunlar lazım. Etiket on dört doksan. Dediğim gibi. Çiçek kabı da on beş lira. Bu ikisi yeter. Bu arada pazardan aldıklarımda hemen geçerken uğradım. Böyle dostlar, başka bir şey göremedim. Çok ürün gelmiş ama bir bakın yine çok fazla şey var hakikaten. Ama bu etiketlerden mutlaka alın, tavsiye ederim özel türleri olan arkadaşlar için. Özellikle. Hepinize sevgiler.